Evet, merhaba. Ben Fatih Akyol. Eğitim koçluğu tercih danışmanlığı yapıyorum. Y K S uzmanlık alanım. Instagram'da EğitimPark sayfası, iki tane kayla bir tuğla sayfanın sahibiyim. Beylikdüzü İstanbul'da ofisim var. Klasik girişimizi yaptıktan sonra konumuza başlayalım. Konumuz e, T Y T sınavında süre arttı. Artı otuz dakika geldi. Bu kimlere yarar, kimlere yaramaz? Y K S iki bin yirmi iki daha mı zor olur? iki bin yirmi iki başarı sıralamaları yükselir mi, geriler mi? Bu video beş dakikalık olacak diye paylaşmışım ama bu video beş dakika olmayacak. beş dakikaya geçecek. Baştan uyarayım bunu. Ne kadar gidiyorsa orada bırakacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar T Y T'de ve değerli veliler. T Y T'de artı otuz dakika gelmesi bir kere şunu söyleyeyim. Genel olarak iyi bir şey. <clears throat> Kimler için iyi değil? Üst level. En üst level. En üst level dediğim ne? Yani T Y T'de süreyle çok işi olmayan, Türkçe, sosyal, fen, matematiği kısa sürede yapabilen, genelde bu çocukların çoğu da çoğu da e, zeka seviyesi bir üst, iki üst level'dır. Yani e, bu çocuklar Türkçe, sosyal, feni, mesela ben de Türkçe, sosyal, feni seksen soruyu kırk beş dakikada yapan öğrenci var. kırk beş dakikada. elli dakikada yapıyorlar. kırk dakikada yapan öğrenci var. seksen soruyu. Ee, şimdi bu tip çocuklar bende üç tane dört tane var. Türkiye genelinde bu tarz çocukların sayısı oranı çok azdır. yüzde bir, yüzde bir buçuktur. Ya da yüzde iki olsun. Sallıyorum. Daha değildir. Şimdi bu tarz üst level. Bir de bunların çalışan hallerini düşünün. Çalışan hallerini. Ya bunların çalışmamış hali bile T Y T'de bayağı bir şey yapar. Çalışmış halleri zaten en üstleri zorlar bunlar çocuklar. Ben her zaman şunu söylerim. T Y T'de üst level dediğimiz bu en üst level'daki çocukların her zaman artı on net direkt fark atarlar. Artı on net. Normal şartlarda artı on net fark atabilirler. Çünkü T Y T süre sınavı idi şimdiye kadar. yüz otuz beş dakikada çünkü e, herkes, yani çoğu yetiştiremiyordu zaten. Yani öğrencilerin çoğu yetiştiremiyordu. Yetiştiremiyordu. Normal. Çünkü T Y T adı üzeri süre sınavıdır. Sadece bu üst level'daki, en üst level'daki çocuklar yetiştirebiliyorlardı. Ve bunların oranı çok az. Çok az. Şimdi bu artı otuz dakika ne olacak? Bu en üst level'daki çocukların bu kadar fark atmasını engelleyecek. Engelleyecek. Aşağı doğru indikçe ya en üst level'ın bir altı. Bende o bir altında çok öğrenci var. Onun bir altında çok öğrenci var. Var yani. Daha çok öğrenci var bu altlarda. Şimdi bakın ikinci level'daki öğrencinin de üçüncü level altındaki öğrencide yine fark vardır. O da yedi sekiz net, altı net fark atabilir. Ee, bu artı otuz dakikalar hep bu aradaki farkları kapatır. Kapatır yani.
Ha, sınav çok kolay olursa o aradaki fark da daha da düşer. <clears throat> Ben size bariz bir örnek vereyim. iki bin yirmi iki sınavı iki bin yirmi bir gibi zor olursa, bir kere şuna katılmıyorum. Duyuyorum, görüyorum. E artı otuz dakika verildi, sınav daha çok zor olacak. Ulan zaten geçen yıl zordu. iki bin yirmi bir sınavı Ö S Y M tarihinin en zor sınavıydı arkadaş. T T S de en zoruydu, A Y T S de en zoruydu. Bunun daha zoru ne yapacaklar? Bunun daha zoru şiddete, şiddete girer ya. Şiddettir bunun daha zoru. Ya bunun daha zoru ne olacak? Canını mı alacaksın öğrencinin yani? Çok zor yani, daha da zor olmaz bunun. Ha, ben şunu düşünüyorum. Ben bu yıl Türkçe'de yine zorlayacaklarını düşünüyorum. Ki iki yıldır Türkçe'de zorluyorlar. Matematiği geçen yıldan bir tık iki tık daha kolay yapacaklarını düşünüyorum. Hem T Y T için hem A Y T için. Yani sınav bir tık iki tık daha kolay olacak diyorum. Artı otuz dakika olduğu için zaten oradan da bir kolaylık gerekmiş olacak. Yani velev ki sınav geçen yılkinin zorluğunda olsun. T Y T için konuşalım. Geçen yılki T Y T gibi zor olsun diyelim. Matematiği de zorlasınlar diyelim. Bakın zor sınavda bu en üst level'daki öğrenciler, onun bir altındakiler bu silsile halinde devam eder. Üst level, alt level'a bir sekiz on net fark atar arkadaşlar. Her zaman için. Sınav zor olunca, geçen yıl gibi sınav zor olursa üst level, alt level'a sekiz dokuz net, on net fark atabilir. Sınav kolaylaşırsa, yani bu ne olur? yediye düşer fark, altıya düşer. Çok kolay sınav olur. dört, üç, iki düşer. Sınav çok basit yaparsa zaten fark mark kalmaz. Yani şunu demek istiyorum. Artı otuz dakika üst level'da, üst level'la alt level arasındaki farkları azaltır. Yani bu e, en üstün altındakilere yarayacak bir şeydir artı otuz dakika. Sınav, sınav ne kadar zor olursa en üst level'daki kişi o kadar daha şanslı olur. Aslında bu bir nevi çan eğrisidir gibi düşünün. Ben Gazi Makine'de okudum. Bizim de çan eğrisi vardı. Yani düşükler bizim için iyiydi. Yükseklerde olanlar için. Düşük, yüksek, yüksek not alanlar düşük, düşüklerin notları sayesinde ortalamasını yüksek yaparlardı. Bu aynı mantık bunun için de geçerlidir. Yani sınav ne kadar zor olursa e, en üst level'daki adam o kadar fark atar. Sınav ne kadar kolaylaşırsa o fark düşer. Şimdi artı otuz dakikada o farkı düşürür. Eğer sınavda kolay olursa o fark daha da düşer. Benim tahminimi söylüyorum. Ben tahminimi söylüyorum. Öngörüdür kesinlikle. Bu şeye benzedi. Ekonomistlerin bu e, paylaşımları olur ya, videoları falan filan.
Baştan uyarı, yatırım tavsiyesi değildir der. Ben de böyle söylüyorum. Bu bir öngörüdür sadece. Ben geçen yıla göre bu yılki sınavın iki bin e, artı otuz dakika verildiği için aynı zamanda buna rağmen ben matematiğin bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum T Y T'de. Bir tık ya da iki tık. Aa, İnşallah kolay olmaz. Zor sorsunlar. Zaten artı otuz dakika vermişler. Ha, Türkçeyi yine zorlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü, çünkü Türkçeyi zaten zorluyorlar iki yıldan beri. Yine Türkçeyi zorlayacaklar diye düşünüyorum. Matematiği bir tık iki tık daha kolay yapacaklarını düşünüyorum. Bu benim tahminim. Belki bakarsınız kolay sorabilirler. Türkçeyi de kolay sorabilirler. Bilemiyorum. Ama artı otuz dakika verdiklerine göre Türkçeyi kolaylaştırdıklarını düşünmüyorum ben. Ama matematik her türlü kolaylaşır diye düşünüyorum. Bir tık iki tık ama çok değil. İnşallah da çok olmaz. Artı otuz dakikada geldi mi? Geldi. O yüzden e, şöyle söyleyebilirim ben. Benim tahminimce en üst level'la bir alt level'lar ya da işte ikinci level'la üçüncü level arasındakiler arasındaki farklar hani on net değil de belki ne olacak bu altı yedi net, altı yedi nete düşecek. Düşecek yani. Düşecek diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Yani bu artı otuz dakika herkesin işine yarar. Kimin işine yaramıyor arkadaşlar? En üsttekinin işine yaramıyor. En üsttekiler. O ilk beş yüz, ilk yüz, ilk bin bunların işine yaramaz. Bunların işine çok az yarar. Bunların işine sınav ne kadar zor olursa, süre ne kadar kısa olursa o kadar işe yarar. Ama süre artışı, sınavın zorluğunun bir tık kolaylaştırılması o en üst level'ı etkiler. Etkiler yani. <clears throat> Bunu ben kendi öğrencilerime de söylüyorum. Benim en üst level'da üç dört öğrencim var. Onlara da söylüyorum. Bu sizi farkınızı azaltacak diyorum. Hazırlıklı olun. Ha, bu O B P'yi de etkileyecek. <clears throat> Bu yani sınavın kolaylığı artı otuz dakikalar O B P'de de yani O B P'si yüksek olan yine şanslı olacak. Baktığımız zaman. Yani O B P burada birazcık daha ön plana çıkacak diye düşünebilirsiniz. <clears throat> Bundan hareketle <clears throat> Y K S iki bin yirmi iki başarı sıralamaları, sıralamalar yükselir mi geriler mi? İşte sıralama yükselmesi ne demektir? İşte örneğin iki bin yirmi birde elli bine kapatan yer iki bin yirmi ikide kırk bine kapatıyorsa sıralama yükselmiş demektir. Anlatabildim mi? Ben bu yıl sıralamaların yükseleceğini düşünüyorum. Niye? Artı otuz dakika süre T Y T'ye süre geldi. E, T Y T matematiğin ben bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum. Bir tık daha. E, iki, A Y T matematiğin de sayısal için konuşuyorum. A Y T'nin de bu yıl bir tık daha kolay olacağını düşünüyorum. Bir tık ya da iki tık daha kolay olacağını düşünüyorum.
Ve bu kolaylığın ben eşit ağırlık ve sayısalda olacağını düşünüyorum. Sözel, valla sözel tehlikeli. Sözel, sözele bir şey diyemem. Sözel iki bin yirmi mesela zordu. iki bin yirmi bir iki bin yirmide daha bir tık daha kolaydı. Şimdi bir şey diyemiyorum. Ee, sözeli yanlış hatırlıyor da olabilirim bu arada. Sözeli de yani geçen yıla benzer olacağını düşünelim hadi. Yani ben bu yıl sınavın bir tık daha, iki tık daha kolay olacağını düşünerekten yani sıralamadan yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben canlı yayınlarda hep bunu şunu söylemiştimdir. Daha önce de paylaştım sayfamda. Ee, ne dedim? YÖK Atlas'tan hedefinizdeki yerin netlerine bakarken, son giren kişinin netlerine bakarken ne dedim? Hep onun üzerine yüzde on, yüzde on beş koyun. Nasıl yani? Örneğin istediğiniz yere giren vatandaşın, son giren kişinin T Y T neti toplam yetmiş ise bunun yüzde onu, yüzde on beşi ne yapar arkadaşlar? yetmişin yüzde onu yedidir. yüzde on beşte sekiz, dokuz, on, on diyelim. yetmiş değil de seksen net. A Y T'de kırk beş net yapmış diyelim. elli net yapmış diyelim. Sallıyorum. Bunun yüzde on ne? beş. yüzde on beş yedi buçuk. Ee, elli yedi buçuk. Yani net hesabınızı yaparken buna göre hesap yapın. Yani YÖK Atlas'taki veriye girip ee, ya, bu, ya düşük netle ben kazanıyorum. Kazanamaz. Bu yıl öyle bir net olmayacak. Bu yıl daha yüksek sıra kazanmak zorunda kalacaksın. Üzerine koyun arkadaşlar. Üzerine koyun, içiniz rahat etsin. Ha, <clears throat> velev ki sınav çok zor sordular yine. Bir şey diyemem. O zaman da ne olacak? Kendinizi bu şeye inandırmış olduğunuz için sınav çok zor olsa da ne yapacaksınız? Siz yine düşük netlerle yüksek sıralar yapacaksınız ve de, amacınıza ulaşmış olacaksınız. Hani ben demek istedim, YÖK Atlas'tan hesap yaparken kendinizi kandırmayın. Üstüne koyun netlerin, kendinizi ona göre hazırlayın demek istiyorum. Ee, benim düşüncem bu. Ee, inşallah amacına ulaşmıştır bu video. Dediğim gibi bu T Y T iki bin yirmi birin de <clears throat> bir sonraki yıl uygulanıp uygulanmayacağını bilmiyorum. Ee, iki bin yirmi bir yani T Y T, özür diliyorum saçmaladım. Tekrar düzeltiyorum. Bu T Y T puan kullanımı hani iki bin yirmi bir puanı iki bin yirmi ikide kullanılacak. Ama iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte kullanılmayacak. Bununla ilgili ben paylaşım yapmıştım. Sınav sistemi değişir mi diyenler var. Değişecek diyenler var. Nötrüm. Nötrüm. Değişebilir, değişmeyebilir. Ya da bu artık bunu yapmak istemiyorlardır. Ben sistemin değişeceğini çok düşünmüyorum. Seçim geliyor çünkü. Mantıklı gelmiyor bana. Bunda ama belli olmaz ne yapacaklardı. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Herkese başarılar. Herkese bol şans.